Evet arkadaşlar, beklediğiniz üzere geldi. Saat ikide bunu paylaşacağım. Evet, şimdi ben bahçeye çıkacağım birazdan. <clears throat> Arkadaşım aşağıda bekliyor. Ya da evinde bekliyor, bilmiyorum. Şimdi ne giyeceğime karar vermem gerekiyor. Hemen bakıp geliyorum. İki dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, ne giyeceğimi çok güzel bir şey verdim. Karar verdim. <clears throat> Şunu giyeceğim. Bunu giyeceğim. Altıma da tabii ki de klasik bir lila bir eşofmanım vardı. Bunu giyeceğim. Umarım Arda bu videoyu izliyorsundur. Neyse. Evet, kolye takmak istiyorum ama kolye taksam mı? Ona en son bakarız. Sonra dudağıma vazelin süreceğim. Kirpiklerimi kıvıracağım. Kirpiklerimi ben süreceğim. Böyle bir kabım var. Bundan. Bu arada dudaklarımı göstereyim mi? Bu gloss. Göstereceğim şimdi. Bakın. Bu şu markanın, yani bu neyin markasıymış? Bu şöyle bir markanın bir rimelini kullanıyorum. Bakın. Şöyle. Influencer tutuşu. Sonra e, Plumpit diye bir markanın gloss'unu kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Plumpit. Bir de şöyle bir vazelin kullanıyorum. Üstünde de komple vazelin. Gördüğünüz gibi şöyle tekrardan gösteriyorum. Şöyle Plumpit ve Liquid'ın şöyle bir eyeliner erimelini kullanacağım. Bunları da en son süreceğim. Hemen bir üstümü giyip gel, gel, geliyorum. Hemen size göstereceğim üstümü. Arkadaşlar giyindim. Şimdi göstereceğim aynadan size. Bu şekilde giyindim. Bu şekilde altım lila bir eşofman. Üstümde de böyle bir tişört, gördüğünüz gibi crop aslında. Şöyle şöyle giyindim. Şimdi hemen bir saçımı yapıyorum. İki dakika bekleyin. Hemen bir saçımı yapıp geliyorum. Ya da şimdi yapalım. Saçımı açayım bir. Arkadaşlar saçımın uzunluğunu göstereyim mi size? Gerçekten şaşırırsınız. Saçımın uzunluğu tam olarak bu. Yani şu an kötü gözüküyor olabilir ama bakın, tam olarak yani bu kadar uzunluğunda bir saçım var ve çok terletiyor beni gerçekten. Şimdi bağlıyorum hemen ki terlemeyeyim diye.
Koluma saç sar- sarkıyor şu an. Onları da alacağım. Of, çok sıcak ya. Bu kadar sıcak olması normal mi? Gerçekten aşırı sıcak. İstanbul aşırı sıcak ya da başka ülkelerde sıcak olabilir. Ben sadece İstanbul'u biliyorum şu an ama bilmiyorum. Normalde sıcak mı bu kadar? Uf, çok sıcak. Yani ben bile böyle böyle terledim yani, kısa kollu var bir de üstünde. Bakar mısınız? Kısa kollu var yani. Onları almışım da. Neyse şimdi dudak kombamı yapayım hemen. Dişimi fırçalamıştım zaten. Önce kirpiğimizi şey yapalım. Çok mu güneş geliyor? Tamam böyle iyi. Bu da böyle. Böyle iyi. Çok güneş geliyor lan. Heh. Böyle iyi. Böyle kayayım. Bunu ben akşamdan şey yapmıştım çünkü dün de bir yere gittik. Dizayn'a gittim. Böyle. Arkadaşlar şu an kirpiğimi göremiyorum bu arada. Ben bunu bir süreyim aynada. Siz de bakın. Şöyle bana. Böyle. Görüyor musunuz beni? Annesinin yanına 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 yakışır sana çok çok, yanına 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 yakışır. Evet, şimdi ben bunu kullandım. O yüzden bu paketin içine geri koyacağım. Şimdi ilk önce vazelini şöyle Allah. Bakın. Öyle sürüyorum. Dudağım böyle oluyor.
Bak kapıda yazıyor on numara. Kirpiklerim de bu arada böyle oldu. Kirpiklerim birazdan kuruyacak. Bak kapıda yazıyor on numara. Dudağım da olmuştur. Efendim baba, görüşürüz.